Bedir Şehitliği'ndeyiz. Bedir Şehitliği. Şöyle bir gösterelim. 13 şehidimiz var burada. Bir tanesi ileride demişti hocam. Toplamda 14 şehidimiz. Utbe ileride şehit düşüyor. Tabii iki tane Utbe var. Utbe'nin bir tanesi Abbas'ın patronuydu diyelim. Yani bahçenin sahibiydi. Buradaki Utbe Ashab-ı Kiram'dan Utbe. Yani o üç kişi var ya, ilk önce çıkan Hazreti Ali, Hazreti Hamza ve Utbe. O Bedir Savaşı'ndaki ilk üçte çıkan Utbe'den bahsediyorum ben. Diğer müşrik olan Utbe'den, pardon Hristiyan olan Utbe'den bahsetmiyorum. Burada toplamda 14 tane Bedir şehidimiz var. Kur'an-ı Kerim'de Bedir şehitleri şereflendirilmiş. Bedir'in aslanları diyor. Yine Mehmet Akif Ersoy da şiirinde Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor. Şöyle gösterelim Bedir şehitliğini. Bader, Bedir. Bakın kabirleri şurada görüyor musunuz? Bir tanesinin kabri şurada. Taşları var. Bir diğerinin kabri önümüzde. Bir diğerinin kabri sağ tarafa doğru. Şöyle görürseniz taşları mevcut.
İlk şehidimiz Mihca da radıyallahu anh da burada. Sahabeden ilk şehidimiz
Evet, hemen bir anekdot daha. İlk şehidimiz Mihca Retallah.
Mihca radıyallahu anh. Mihca radıyallahu anh.
Mihca radıyallahu anh okla şehit ediliyor. Doğru hatırlıyorsak.
Evet.
Müşriklerin attığı bir okla şehit düşüyor burada. O da burada. Meftun. Mezarlarını gördüğünüz gibi mezarlarını görüyorsunuz. Bakın yakınlaştırıyorum şu anda. Kabrini görüyorsunuz. Hemen birer Fatiha. Tam kabrinin karşısındayım şehitlerimizden bir tanesinin, bakın. Tam karşımızda kabir. Bir diğerinin kabri sağ tarafta, yine taşları kaldı. Gördüğünüz gibi şehitlerimiz. Savaş alanı da hemen mescidi görürsek sağ tarafta mescit ve savaş alanı. Bedir Savaşı burada yaşandı. İlk şehidimiz Mihca radıyallahu anh burada okla şehit edildi. Bedir anıtı arkamda. Bedir şehitlerin isimleri yazıyor orada. Bedir anıtı arkamda. İlgi yoğun demiştim. Şöyle bir bakalım. İnanılmaz bir otobüs kalabalığı var. Arabistan bu konuda kendini aşmış. Arabistan bu konuda kendini aşmış. Hemen şöyle seyyar satıcı nasıl saklanır ya? Nasıl saklanır?
هنا قوات هنا.
Ha, kuvvet zaten var. Bir hele aleykümselam pazuya bir dokun.
السلام عليكم. الله قوي، الله قوي. هنا مسلمان صف ما في قوي قوي ما في. هنا مسلم ما في قوي، انا قوي قوي ما في.
Ya go go.
هذا هنا ودي اسرائيل لازم قوي. انا قوي.
Turkish, İsrail, İsrail boom.
تركي مسلمان كله هلا في مسلمان. خلي ولي اسرائيل،
Zaman. İsrail boom zaman.
خلي ولي شوف مسلمان صف هنا اخو بس.
Elhamdülillah. Müslümanlar hep bir olsa diyor ne İsrail kalır ne kafirler diyor. Selamet. Evet, eşim hem ameliyatlı olarak hem de yorgun savaşçı olarak Mekke ve Medine çekimlerimizde bize yardım ediyor. Çoğu zaman kamerayı o tutuyor, oradan oraya koş, oradan oraya koş. Size biz bu alanları gösterelim derken çoğu zaman biz ziyaret etmeyi unutuyoruz. Açık ve net söyleyelim. Çoğu zaman biz ziyaretlerden yer yer mahrum kalıyoruz. Sırf size bunları gösterelim diyerek. En son artık kamerayı kapattıktan sonra biz dualarımızı ediyoruz. Şu anda da Bedir şehitleri için bir duamızı yapalım. Yüce Rabbim buradaki şehitlerin şefaatine, Resulullah'ımızın şefaatine bizleri nail eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz buradaki şehitlerin hürmetine, Uhud şehitlerinin hürmetine, Hendek Savaşı şehitlerinin hürmetine İslam'ı dünyada galip kılsın, günahlarımızı affeylesin. Dünyada ve ahirde bizlere güzellikler, iyilikler nasip ve müyesser eylesin. Evet, Kur'an-ı Kerim, din o kadar zor şartlarda İslam bugünlere gelmiş ki ikinci sahabe dönemini Yüce Rabbim bize yaşatsın diyoruz. İkinci sahabe dönemini bize yaşatsın. Bugün Filistin'de şehit düşenler, Bedir'de şehit düşenlerle neredeyse aynı kategoridedir diyebiliriz. Onlar da çok zor dönemdeler. Bedir'in aslanları da çok zor bir dönemdeydiler. Allah tamamının şefaatine bizleri nail eylesin. Bedir'e yoğun bir ilgi var. Gördüğünüz gibi otobüsler arka arkaya geliyor. Şimdi nereyi gördük? Savaş alanında Ebu Cehil'in kabrini, kuyuları gördük. Şehitliği gördük. Ve şu anda da Bedir Şehitler Anıtı'na doğru ilerliyoruz.
Bedir şehitleri anıtı. İsimleri yazıyor. Bakın. İsimleri yazıyor. Ne diyordu Mehmet Akif? Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın diyor. Çanakkale şehitleri için söyledi bunu. Çanakkale şehitlerini Bedir'in aslanlarıyla adeta eşdeğer tutmuştu Mehmet Akif. Lakin Bedir'in aslanlarını Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde şereflendirdi. Elbette ki Çanakkale şehitlerimiz de İslam'a ve vatana büyük hizmetleri var. İşte onların örneklendirildiği İslam şehitleri.